Mersin'de bindiği minibüsün sürücüsü tarafından hunharca öldürüldükten sonra yakılan Özgecan Aslan için bütün Türkiye kenetlendi. Ülkemizin onlarca kentinde meydanlara inen insanlar bu olayı protesto etti. Başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'la, Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu ve eşi Sara Davutoğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'la bakanlar, bilim adamları, sivil toplum kuruluşu yöneticileri aileyi arayarak başsağlığı diledi. Yayınladıkları mesajlarla bu menfur cinayeti kınadı. Batman'da Eğitim Sen Şubesi Mersin'in Tarsus ilçesinden evine döneceği sırada yakılarak öldürülen Özgecan Aslan cinayetine dikkat çekmek için meşaleli yürüyüş düzenlendi. Batman Turgut Özal Bulvarı dört yol kavşağı önünde bir araya gelen ve bayanlardan oluşan kalabalık kitle ellerinde meşalelerle Atatürk Parkı'na kadar sloganlar eşliğinde yürüyüş yaptı. Yürüyüşe Eğitim Sen Şubesi yetkilileri ve çok sayıda bayan eşlik etti. Atatürk Parkı'na kadar yürüyen kalabalık kitle burada açıklama yaptı. Açıklama öncesi Eğitim Sen Kadın Sekreteri Gülhan Oktay, hunharca öldürülen Özgecan Aslan'ın katledilişini protesto etmek için meşaleli yürüyüş düzenlediklerini söyledi.
Bir kez daha kadın cinayetlerini ve tecavüzünü durdurmak için, sesimizi duyurmak için bir araya geldik.
Her gecenin sabahı bir acıyla uyanır olduk.
Mersin'de yüzlerce kişi yağmurlu havaya rağmen üniversite öğrencisi Özgecan Aslan için yürüdü. Yürüyüş polis kontrolünde yapılırken yüzlerce kişi sloganlar atarak tepkilerini ortaya koydu. Tüm bu gelişmeler üzerine sosyal medyada örgütlenen Tarsuslular kentin en işlek caddesinde toplanarak yürüyüş gerçekleştirdi. Sloganlar atarak vahşi cinayeti kınayan Tarsuslular cadde boyunca ellerinde pankartlarla yürüdü.
Ancak ve ancak bizlerin elindedir. Katillerden hesap sorulana kadar alanları boşaltmayacağız.
Yürüyüşte kadınlar sokağa hesap sormaya, kadınlar sokağa dayanışmaya, kadın şiddetine son, uyuyor musun, kadın katliamı var, hepimiz Özgecan'ız ve kadın yaşam özgürlük sloganları atıldı. Grup adına bir konuşma yapan Eğitim Sen Tarsus Şube Başkanı Yasemin Yücel, cinayet olayını nefretle kınadıklarını belirterek tüm kadın cinayetlerinin sorumlusunun hükümet olduğunu savundu. Kocaeli, Eskişehir, Elazığ ve Ankara başta olmak üzere yurdun birçok yerinde de protesto eylemleri gerçekleştirildi. İstanbul Fatih'te gıyabi cenaze namazı kılınırken, Samsun'da hem Özgecan hem de Amerika'da öldürülen üç Müslüman için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Sizi de diriltecek, sizinle ateşe doğru olan yürüyüş düşmeden, bizi öldürmeye gelenler bile bizde dirilecek. Onların da kurtuluşunun mücadelesini verecek. Hep birlikte cennet çağına dönüşünün. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fırsat verme. Ey Allah'ım, Hristiyanlar İsa gibi münezzeh bir peygamberi bile kesmeye çalışıyorlar. Minarelerimizi yıksalar, camilerimizi yaksalar.